NATO ve Avrupa Birliği değil, artık Türkiye önemli. on beş Temmuz sonrası dönüşüm devam ediyor. Öğrenilmiş çaresizlikler terk edildi. Eskiden Avrupa Birliği'nin saçma sapan kurullarından çıkan aleyhte kararların etkisi büyük olurdu. Ülkenin tavanı tepemize çökerdi. Türkiye artık güçlü. Bakın Avrupa Birliği, Almanya, Fransa kaç gündür bağırıp çağırıyor. Ne oldu? Hangi negatif sonuca yol açtı? Hatta Yunanistan'ı memnun bile edemediler. Yaptırım kararı çıkmadı. Atina yasta.
Σελίδα.
Yunanistan'ın Almanya'ya üç yüz yirmi beş milyar avro borcu var. Mirage iki yüz uçakları uçamıyor. Sryza manşetlerle geldi. Kravatsız Çipras'ın balonu çabuk söndü. Şimdilerde yeni popülizm arayışları var. Türkiye düşmanlığıyla içerideki darboğaz kamufle edilmeye çalışılıyor. Bakın son dönemde Yunanistan nasıl da İsrail'in ipine sarıldı. Birleşik Arap Emirlikleri ile ortak tatbikatlar falan. Lozan'a aykırı olmasına rağmen topraklarında A B D'ye askeri üsler açıyor. İpleri başkalarının elinde. Gaz verenler var ama pek de işe yaramıyor. Yarınları daha da zor olacak. Atina'daki akil adamlar gidişatı eleştiriyor. Sorunların Türkiye ile işbirliği yapılarak çözülebileceğini söylüyorlar ama dinleyen yok. Hangi Türkiye karşıtı taşı kaldırırsanız altından Birleşik Arap Emirlikleri çıkıyor. Tarihte herhangi bir geçmişi olmayan bir ülkeden bahsediyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri bugün var, yarın yok. Çöl bedeviliğinden gelmiş, petrol bulunca da ne oldum delisine dönen bir ülkecik. Elindeki milyarlarca doları A B D'deki üniversitelere aktarıyor. Avrupa Birliği'ndeki think tank kuruluşlarına aynı şekilde. Medya sektörü, futbol kulüpleri. Yeter ki Türkiye ve Erdoğan aleyhtarı haberler çıksın. Kağıttan kuleler hep yıkılmıştır. Eski Türkiye olsa korkar geri adım atardı. Şimdi üzerine üzerine gidiyor. Fransa geldi de ne oldu? Güvenilir kaynaklar Türkiye'nin Akdeniz'de vitesi daha da yükselteceğini belirtiyor. Türkiye'nin kararlılığı binlerce kilometre öteden gelenlere geri adım attırmaya başladı bile. Bazı monşerler dış politikanın içeriği etkilemesinden rahatsız. Türkiye ne yapsaydı? Gözlerini kulaklarını kapatıp içe mi kapansaydı? Artık uluslararası gelişmeler Türkiye'nin iç gündemini belirliyor. Hep böyle olacak. on beş Temmuz sonrası geleneksel pasif dış politika terk edildi. Türkiye kendine alan açtı. İşte size örnek. Önce Libya, sonra Doğu Akdeniz. Ekonomik, siyasi ve askeri alanda, hatta terörle mücadelede bambaşka bir mücadele veriliyor. Yerli ve milli yöntemlerle sonuç alınmaya başlandı. Bu aslında doğal bir sonuç. Yarınlar daha da iyi olacak. Bir soru, kaç yabancı şirket gaz aradı? Hangisi bulabildi? Gazı yine Türkiye'nin kendisi buldu.
Alman Der Tagesspiegel gazetesinde bir analiz yayınlandı. Özetle diyor ki Ankara artık Avrupa Birliği ve NATO'ya daha az önem veriyor. Kendi ulusal çıkarları dışında hiçbir şeyin önemi kalmadı. Bu analiz bize Avrupa'nın yeni Türkiye yaklaşımını anladığını gösteriyor. Avrupa Birliği ve NATO'dan ziyade Türk ulus devletini merkeze koyan retorik galip geldi. Tam da bu noktada gelin birlikte Türkiye ve Yunanistan analizi yapalım. Türkiye kendi ekonomik ve askeri gücüne güvenirken Yunanistan Avrupa Birliği'nden medet umuyor. Fransa, Almanya, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri'ne bana yardım edin diyerek bağırıyor. Avrupa Birliği yıllarca Türkiye'yi seni birliğe alacağız diye oyalamadı mı? Hatta Türkiye'yi bu beklenti üzerinden yönetmedi mi? P K K'ya nokta konulmak zorunda. Türkiye bütün enerjisiyle bu terör örgütlerinin etkisini kırmaya çalışıyor. Başardı da. Yabancı güçler P K K'yı hep manivela alanı olarak kullanmaya çalıştı. doksanlı yıllarda Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bir türlü seçilemezdi. Hep patinaj, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle hepsi çöpe atıldı. Kaos yerini istikrara bıraktı. Depremlerde, sellerde olanlara bakın. Giresun bir haftada ayağa kaldırıldı. Devlet ne demek? En güzel böyle anlatılırdı herhalde. Elazığ'da deprem konutları da çok kısa sürede bitirildi. Muhalefet neyin peşinde? Siyasi istikrarı bozmak için hamlelere devam ediyor. Dışarıyla çok iyi haberleşiyor. Joe Biden'la aynı hedefe koşuyor. Kim ne derse desin ok yaydan çıktı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin avantajları tam gaz kullanılıyor. Yerli ve milli kapasiteyi istenilen seviyeye çıkarma yolunda hızla ilerleyen bir Türkiye var. İşte bu yüzden muhalefet doksanları özlemle anmaya, hatırlamaya devam ediyor.